Bugün konuk bölümümüzde araştırmacı yazar Hüseyin Naim Güney bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle Millet Düzü'nün hikayesini, 19 Eylül Stadyumu'nun hikayesini konuşacağız, öğreneceğiz. Geçmişe bir ışık tutacağız diyebiliriz aslında. Her şeyden önce ilk önce hoş geldiniz diyelim konuğumuza ve ardından yayın akışımızla devam edelim. Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizlere iyi yayınlar diliyorum, iyi programlar diliyorum. Bugün serin bir, yağışlı bir Ordu sabahından bizi izleyen izleyicilerimize de günaydın diyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. İlk sorumuzla da başlayalım o zaman. Ordu tarihinde birçok mitinge, bayrama, maçlara şahitlik eden en önemli lokasyonlardan birisi de aslında Millet Düzü diyebiliriz. Bugün bu bölgede yeni bir düzenleme yapılıyor Silbaş'tan da. Bize Millet Düzü ve civarının geçmişini anlatır mısınız?
Evet, şimdi şöyle, Ordu'nun kuruluşundan beri şehir merkezi diye zikrettiğimiz Ordu'nun çarşısı olan, Ordu'nun kalbi olan, geçmişte en hareketli dediğiniz gibi lokasyon, şimdiki deyimle bölgesi olan, düz mahalledeki Millet Düzü, Cumhuriyet Meydanı olan bu alanın geçmişte çok tarihi önemli bir süreci var.
Hı hı.
Bu süreçte önceki halini biz görsel fotoğraflarımızla falan çekilen eski fotoğraflarda gördük.
Evet.
Hiç tahmin etmediğiniz gibi Ordu'daki bu Boztepe'den aşağı akan küçük yağmur dereleri bu çukurlara, düzlüklere doluyordu.
Hı hı.
Denize tahliye olamıyordu. O yüzden de bu hamam düzü, Sarı Çiçeklik dediğimiz şu andaki stadyumun bölgesi, Millet Düzü dediğimiz o düz mahallenin taban arazisi, normal deniz seviyesinden 1-2 metre çukurlukta bir alandı. Bu çukur alanlar tabii doğal olarak yağmur yağdıkça Boztepe'den gelen derelerle doluyor. Tahliye olamadıkları için de sazlık, bataklık, sivrisinek yuvası, geçmişte sıtma hastalığı yayan, koku yayan, pis lağımların falan bağlandığı çok korkunç bir manzara arz eden bir yerdi.
Hı hı.
Bunlar tabii geçmiş yıllarda ufak tefek işte önlemler alınmış ama esas kırılma noktası 19 Eylül 1924'te Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın Ordu ziyaretinin sürecinde Atanın doğal olarak ziyareti yaya yapması bu çirkin görüntüyü de görmesine sebep oldu. Bizim şu anda Altınordu Kaymakamlığı olarak kullandığımız bina Atatürk'ün ziyaret ettiği vilayeti idi o zaman. O 1941'e kadar o iki katlı taş bina önce Cumhuriyet'ten önce kaymakamlara, Cumhuriyet'ten sonra vilayet olunca valilere hizmet etti. Şu an müze yapılmakta olan vilayet binası 1941'de açıldı. O 1941'e kadar bu bina Atatürk'ün de ziyaret ettiği vilayet binasıydı. Atatürk 1924'te 19 Eylül'ünde Hamidiye Kruvazörü'nden inip de ben Ordu'da yaya gezeceğim, yürüyeceğim diye yola çıktığında onun topuk seslerinin olduğu caddeden, işte Hükümet Caddesi'nden yukarıya çıktı ve vilayette briefing aldı. O zamanın Furtunzade Yusuf Bey belediye reisi, Perşembe kökenli Vanalı valimiz vardı. Ve bunlardan bilgi aldıktan sonra ve gerekli görüşmeler yaptıktan sonra işte tekrar Hamidiye Kruvazörü'ne gitmek için yaya olarak indikleri sırada Hamidiye Cami var şeyde, Hükümet Cami diye geçiyor bugün. O caminin önünde durdu. O zaman daha kalpak takıyordu, kıyafet devrimi olmamıştı. Elinde asası vardı. Onalı Rıfat Bey valiye döndüğün asasıyla bataklıkları gösterdi. Bu dedi, neden böyle çirkin bir görüntü var? Hatta alt tarafında da tarihi mezarlar vardı, terk edilmiş, kullanılmayan. O da hemen soruya cevap vermek için yanındaki Furtunzade Yusuf Bey belediye reisine döndü, baktı. O da izah etti. Derhal buraları kurutun, buraları düzenleyin, şehrin burası kalbi diye Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın isteği bir talimattı. Ve gitti paşa.
Ve 1924 sonuydu ve 1925'in ilk şeyinde o zaman madencilerin kullandığı vagon driller vardı.
Hı hı.
Onlar için ray döşediler deniz kenarından ama amaç neydi? Kumları denizden sürekli bu atanın bataklık olarak kurutulmasını emrettiği bölgenin doldurulması içindi. Ve 1925 yılında aylarca Ordulu gençler, o zaman işte imece usulü hep birlikte o kumları vagondrillerle o sahaya boşalttılar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii kumdan doldu. Hatta şimdi dikkat ederseniz oradan hükümete çıkarken, vilayete çıkarken bir tatlı sırt var. O sırt daha kaba ve kalın bir haldeydi. O sırttaki toprakları da taşıdılar. Kimler taşıdı biliyor musunuz? Kadınlar, çocuklar, gençler. Onun da bir hikayesi var. Vaktimiz varsa anlatayım.
Hı hı.
1925 yılının yaz aylarında, tam yayla mevsiminde Atatürk'ün de özellikle desteklediği Ankara'da o dönem şampiyon olmuş Muhafız Gücü futbol takımı Ordu Karadeniz turuna çıkmıştı. Gemiyle Ordu'ya yanaştılar ve futbol maçı yapacaklardı. Bu haber tabii bir ay önceden Ordu'ya geldiğinde Ordu sevinçten, bir heyecandan çalkalandı. Gençler bu doldurulduğu millet düzü dediğimiz alanın kumla futbol oynanamayacağı için toprak zemin arayışına girdiler. Ve o toprak zemin demin dediğim o sırttan kadınlar kazdılar. Maç saatine kadar, maç zamanına kadar bu zemini iyileştirelim, bu toprağı taşıyalım diye hatta geceleri çalıştılar. Çevreden insanlar bu kadınlara, çocuklara, orada çalışanlara ikramlarda bulundular. Yeter ki bu alan onların çalışmaları durmasın, yedirdiler, içirdiler. Ondan sonra orada hep birlikte maça kadar orayı toprağa çektiler. Demir beton silindirlerle ezdiler.
Hı hı.
Her tarafı düzlediler. Kale direklere falan diktiler. Maç saatine ve ilk defa Millet Düzü bir futbol maçı oynanacak hale getirdiler. Sebebi ilk defa Ordu'ya Ankara'dan gelen Muhafız Gücü Futbol Kulübü ile maç yapmak içindi.
Hı hı.
Maç saatinde o zaman İsmail Hakkı Tekçe vardı.
Muhafız Kulübü'nün başında bir asker. Futbol kulübü geldi. Hep birlikte orada çok büyük bir maç yaptılar. İddialı bir maç yaptılar. O maçta Millet Düzü'nün maçında ve oynanan maçta çamur deryası oldu. Yağmur yağdı o gün. Ve o gün maçın en büyük özelliği Ankara şampiyonu olmuş Muhafız Gücü futbol takımını Ordulu gençler hatta çamur olduğu için ayaklarından kramponları çıkarıp çıplak ayakla o takımı 1-0 yenmeyi başardılar. Başındaki İsmail Hakkı Bey komutan, bizden sonra Giresun'a, Trabzon'a geçecekler futbol maçı oynamak için. Bizim kalede Ziya Özava var. Onları tebrik etti. Futbolcular Hacı Ali Köksalları, Nizamettin Kefelileri, Ordulu Karma futbol takımını başarılarından dolayı tebrik ettiler. Ve Millet Düzü bu maçtan sonra halk tarafından futbol oynanması için artık büyük bir arzu doğdu.
Hı hı.
1924 yılında o zaman Cumhuriyet'in ilanından sonra Ordu'da bu sahada futbol maçları oynayan İdman Yurdu Kulübümüz vardı.
Hı hı.
İdman Yurdu Kulübü 1925'ten sonra kapandı. Fakat 1928'in sonunda, 30-29 başlarında bir tane Spor Yıldızı, Gençler Yurdu adlı iki tane futbol takımı kurdu Ordulu gençler. Bunlar aynı şimdiki Galatasaray-Fenerbahçe rekabeti gibi birbirleriyle bu millet düzünde sürekli coşkulu maçlar yaptı.
Hı hı.
O demin dediğim fenerlerle eşliğinde toprak taşıyan kadınlarımız daha kılık kıyafet devrimi olmamış çarşaflarıyla o sırttaki millet düzüne bakan sırtta hep onları canlı olarak izlediler. Etraftaki işte Haznedaroğlu Konağı, diğer konaklardan insanlar görebildikleri kadar maçı izlediler. Çok iddialı güzel maçlar oldu millet düzünde. Ne zamana kadar? 1940'lı yıllara kadar artık orası yetmemeye başladı.
Hı hı.
Fakat Millet Düzü sırf maçlara yönelik bir etkinlik alanı olmamıştı. Millet Düzü geçmişte işte bayramların kutlandığı, mitinglerin yapıldığı, sirkler geliyordu, lunaparklar kuruluyordu. Bu alan Ordu'nun en kalbinde sosyal açıdan çok güzel bir hareket alanıydı.
Bulunan, evet.
Hatta unutulmaz bir 1933'te biliyorsunuz Cumhuriyet'in 10. yılıydı. Orada muazzam bir tören yapıldı 29 Ekim günü. 25 metre yüksekliğinde dev bir bayrak direğine dev bir bayrak astılar. Binlerce, on binlerce ordulu o 29 Ekim günü o millet düzünde etrafında yapılmış ufak çevre duvarı ve şeyle birlikte bando eşliğinde, Halkevi bandosu eşliğinde, işte 10. yıl marşları eşliğinde çok şenlikli, coşkulu bir millet yüzü bayram alanına döndü. O alanda bu kutlamalar yapıldığı alanlara Ankara'dan Cumhuriyet Meydanı deyin dedi ve o millet yüzü o arada Cumhuriyet Meydanı olarak tabir edildi.
Evet.
40'lı yıllardan sonra yavaş yavaş yeni futbol sahası anlayışına, yeni stadyum arayışına girdi Ordular. Bu süreçte 49'da şimdiki 19 Eylül Stadyumu, orası da biliyorsunuz şu an düzenleme yapılıyor.
Hı hı.
19 Eylül Stadyumu'nun ilk kamulaştırma diyeyim 52 bin liraya 1949 yılında zamanın valisi Salih Kılıç zamanında kamulaştırıldı.
Evet.
Fakat onun da bir hikayesi var. O vali Atatürk'ün yakın arkadaşı Ali Kılıç'ın yeğeniydi. Çok Ankara'da güçlüydü. Ben burayı dedi kamulaştıracağım dedi. Orası stadyum olacak dedi. Fakat yerin sahibi o zamanın 1930'ların ünlü operatörü Sıtkı Yener'di. Doktor. Sıtkı Yener bu yeri vermek istemiyordu. Valiyle bayağı sürtüşme yaşadılar. Vali Bey burayı en son Ziya Özaman'ın anılarında anlattığı kadarıyla, onun anlattıklarına göre Sıtkı Yener'in orada aynı orduda Cumhuriyet Savcısı olan kardeşi Servet Yener vardı. Servet Yener'le ile Vali Bey'in arası, Salih Kılıç'ın arası son derece samimi, iyiydi. Salih Kılıç, sen dedi doktor abinden dedi bu yerin dedi vekaletini alır mısın dedi. O da bir şeyine alırım dedi. Onun karşına size dedi, aileye dedi bir tane dedi milletvekili olarak yollayacağız falan diye onu böyle gönlünü hoş tutacak tekliflerde bulundu.
Hı hı.
Fakat buna rağmen Sıtkı Yener verdi şeyi, vekaleti. Kardeşi Cumhuriyet Savcısı o zamanın 49'da işte Servet Yener hemen satış yaptılar. Bunda da o zamanın rahmetli Beden Terbiyesi Bölge Müdürü Kemal Top ve işte demin bahsettiğimiz Ziya Özova'nın çok faydalı çalışmaları oldu.
Hı hı.
Ve stadyumu 49'da istimlak ettiler. Çünkü 45'ten sonra Ordu'da yeni amatör futbol kulüpleri kurulmuştu. İkinci Dünya Savaşı bitmişti.
Hı hı.
Bunun mesela işte o zaman Ocak Kulübü kuruldu. İdman Yurdu'nun ikinci versiyonu kuruldu. Kiraz Limanı kuruldu. Bunlara futbol oynayacak yer Millet Düzü yetmiyordu artık.
Evet.
Millet Düzü'nden önce de bunu da antiparantez belirtelim. Şimdi bu stüdyomuzun az ilerisinde bulunan Ordu Lisesi'ni biliyorsunuz. Ordu Lisesi'nin olduğu Ömer Ağa Düzlüğü'nde oynanıyordu Cumhuriyet öncesi Osmanlı döneminde futbol müsabakaları.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Evet, 1923'te Cumhuriyet kurulduğu andan itibaren Ordu'daki amatör spor kulüpleri hangileriydi? Peki bu kulüplerin faaliyetleri hakkında sizden bilgi alabilir miyiz?
Şimdi Cumhuriyet'in kurulduğunda İdman Yurdu Kulübü bahsetmiştim. O İdman Yurdu Kulübü fazla süreli olamadı.
Hı hı.
Hatta Atatürk'ün Ordu'ya 19 May 1924'te geldiğinde onları şu anda binası halen ayakta olan binada gazeteci rahmetli Ali Rıza Gülsoy başkanlığındaki Ordulu gençler Atatürk'e beyaz tozlukları, siyah beyaz formalarıyla sıraya dizilerek Atatürk'ün o demin bahsettiğim bataklıktan aşağı indikten sonra İdman Yurdu Kulübü'nün önünden geçerken Atatürk'e paşam bizi de ziyaret eder misiniz diye esas duruşta durdular. Gençler fazla vaktim yok ama bir kahvenizi içeyim dedi. Hemen kulübe çıktılar.
Hı hı.
İdman Yurdu Kulübü'nün şeref defterine Atatürk iki cümle yazarak o kulübü onure etti.
Hı hı.
Daha sonra İdman Yurdu Kulübü'nden ayrıldı. Diğer ziyaretlerini yapıp gitti. Ama İdman Yurdu Kulübü 1900 Atatürk'ün ziyaretinden sonra fazla uzun ömürlü olmadı. Amatör kulüptü. Gelire ihtiyaçları vardı. Bunlar amatör kulüpler o zaman futbol müsabakalarından gelir getiremedikleri için sahnelerde tiyatro oynayarak bu futbol kulüpleri gelir getiriyorlardı.
Hı hı.
Bu amatör kulüplerin getirdiği gelirle ayakta durmaya çalışıyorlardı. Daha sonra kendi aralarında bir takım işte anlaşmazlıklardan sonra kulüp kapandı. Ve futbolu arzulayan gençler yine boş durmadılar. Peşinden Gençler Yurdu ve Spor Yıldızı kuruldu 30'lu yılların başında. Ve bunlar İkinci Dünya Savaşı 1940'ta başlayana kadar 10 sene boyunca Ordulu gençler burada
Hı hı.
Şu anda belediyenin düzenlediği Millet Yüzü'nde insanların çevrelediği duvarların etrafında on binlerce orduluyla birlikte futbol müsabakaları yaptılar. Hepsi birer gösteri maçı gibiydi ama çok iddialıydı.
Hı hı.
1940'ta İkinci Dünya Savaşı çıktığında bu futbol kulübünde oynayan gençler doğal olarak ihtiyat askerliğine alındı. Ve bu askerlik sırasında bu gençler futbol oynayacak kimse kalmamıştı. O zamanki vilayet yönetimi kendileri bir futbol takımı kurdular. O futbol takımı da yeterli gelmedi.
Hı hı.
1940'lı yıllarda İkinci Dünya Savaşı 45'te bitti. 45'ten sonra yavaş yavaş tekrar İdman Yurdu'nun yeni versiyonu kuruldu. Kara Ali dediğimiz Ali Ataoğlu başkanlığında işte Ocak Kulübü kuruldu.
Hı hı.
Karadeniz İdman Yurdu kuruldu. Yani yavaş yavaş amatör kulüpler kuruldu. Ama bunların demin dediğimiz gibi millet yüzü bunlara yetmiyordu.
Evet.
Ne yaptılar? Yeni stadyum dediğimiz işte 19 Eylül'ün oradaki maçlara başladılar.
Hı hı.
Burada en maç 1954'teki Galatasaray'ın yazın Karadeniz turuna çıkmıştı. Galatasaray Kulübü'nde o zaman çok ünlü futbolcular vardı.
Hı hı.
Ve Ordu'da ziyaret ettiler. Karma maçlar yaptı. Ordu karmasıyla iddialı bir maç yapıldı. O yeni statta.
Hı hı.
2-2 berabere bitti. Ama o zamanın federasyonu, işte beden terbiyesinin bütün derdi maçın oynandığı saha ve etrafına duvarlar yeni çevrilmişti. Bu duvarlar önüne teller çevrildi seyirci maça dalmasın diye. Seyircilerin, erkek seyirciler tellerin arkasındaydı. Kadın seyircileri de ön tarafa aldılar. Tellerin içine, sahanın içine aldılar.
Hı hı.
Fakat 1950 bu 54'ten sonra esas kırılma noktası bu şekilde ahşap türbünler falan kuruldu. İşte daha sonra 500 kişilik kapalı türbün kuruldu. Ne zaman stadyum gelişmeye başladı? 1967'de Orduspor kurulduktan sonra Tamer Güney adlı teknik direktör Ordu'ya geldiğinde bu kulübün futbolcularının maçtan sonra duş alabilecekleri, üstlerini giyinebilecekleri bir tribünün altında bir alan istedi.
Hı hı.
Sonra hemen stadyumun yanında Orduspor'a bir kulüp yaptırdılar. Tamer Güney başında istekleri doğrultusunda yerine getirdi o zamanın yöneticileri, Ordusporlu yöneticiler. Ve o stadyum Yavaş yavaş 80'li 90'lı yıllarda türbünler yapılmaya başladı. 68'de 69 arasında hatırlarsınız o açık türbün, beton türbünler vardı. O türbünler 68-69 yılında yapıldı. Onun yanında 69'da şu anki orada bir küçük kapalı spor salonumuz var, 750 kişilik. O da o dönem yapıldı. O 90'lı yıllarda Orduspor artık yavaş yavaş işte statlara sığmayıp başarılar yakaladıkça tabii ki futbol kulübünün en büyük geliri seyirci türbünlerin çok olması lazım.
Hı hı.
Türbünlerin 90'lı yıllarda kale arkaları yapıldı türbün olarak. 90'lı yıllarda yine stadyumun üstü kapatıldı türbünlerin. 2010 yılında da gece maçları olduğu için ışıklandırmalar yapıldı 2010'lu yıllarda. Sonunda 2020'ye kadar Orduspor'un burası bir arenası oldu. Orada muhteşem şampiyonluklar yaşandı.
Evet.
Orada güzel anılar yaşandı. Bayramlar yapıldı orada diye. Konserler bile veriliyordu bazen.
Hı hı.
O zaman siyasi parti liderleri havaalanı olmadığı için helikopterle orduya geliyorlardı. O stadyuma inip oradan arabalarına binip miting alanına gidiyorlardı. Yani stadyum ve Millet Yüzü Ordu'nun uzun yıllar kalbiydi, simgesiydi, unutulmaz hafızasıydı.
Hı hı.
Maalesef artık bunlar bu süreci tamamladı. 2020'de Durugöl'de yeni stat yapıldıktan sonra Ordu Stadı'nı bir sessizlik bürüdü.
Evet.
Yavaş yavaş bugünkü hale dönüştü.
Evet. Gerçekten çok güzel. Belki de orada şu an gezdiğimiz, böyle adım attığımız birçok lokasyonun çok güzel hikayeleri var ama işte böyle araştırmadıkça, tarihe işte ışık tutan şeyler olmadıkça öğrenemiyoruz. Güzel bir sohbet oldu bizim için de. Biz de öğrenmiş, bilgilenmiş olduk sayenizde diyelim. Son olarak var mıdır eklemek istediğiniz bir şey? Süremizin sonuna geldik.
Şöyle diyeyim, son olarak şunu söyleyeyim. Ordu çarşısı dediğimiz Fidangör'le Bülbülderesi arası Ordu çarşısıydı.
Hı hı.
Ne zamana kadar? İşte 70'li yıllara kadar merkezdi. Şimdi şehir bu doğuya kaydı. İşte bugün Yeni Mahalle, Cumhuriyet Mahallesi, Durugöl, Akyazı derken Ordu büyüdü.
Evet.
Tabii büyürken de şunu göz ardı etmemek lazım. Ben tabii tarihçi değilim, araştırma yapıyorum, üzülüyorum, duygulanıyorum. Ben şunu söylemek istiyorum. Bu ili yöneten insanlara ve bizlere destek verenlere Ordu'nun kent hafızasını kayıt altına almamız lazım. Ben bu Kent hafızasından şunu çıkarmak, şunu anlatmak istiyorum. O kadar kaybolan geleneksel değerlerimiz, o kadar yıkılıp da yerine başka beton binalar çıkan eski tarihi binalarımız, mekanlarımız, yerlerimiz, sinemalarımız, lokantalarımız, okullarımız, meydanlarımız, yani hepsi değişiyor.
Evet. Evet.
Bugün Hamamdüzü nerede? Bugün Milletdüzü nerede? Bugün bakıyorsunuz Köprübaşı'nın o eski günleri, Kemer Köprü'nün olduğu günler. Fidangör'e geçiyorsunuz, o eski Fidangör'ün eski fırınları, işte eski Millet Sineması, eski Ordu Sineması, yazlık sinemalar, bunlar hepsi kayboldu ve tek tek değişti.
Hı hı. Evet.
Tamam, biz buna bir şey demiyoruz. Zaman içinde tabii ki her şey değişecek ama bunları kayıt altına almamız lazım.
Evet.
İşte ben de bunu da gönüllü olarak bunları kayıt altına alıp inşallah yakında bunu bir kitapta toplamayı düşünüyorum.
Hı hı.
Bugünküler için değil, gelecek nesil için.
Evet, çok teşekkür ederiz. İnşallah o kitabı da konuşur, değerlendiririz diyelim.
İnşallah.
Efendim şimdi kısa bir reklam arası, reklamların ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.